Bolu Cumhuriyet Halk Partisi İl Genel Meclisi Grup Başkan Vekili Erhan Beykoz, TOKİ tarafından ihaleye çıkacak Yeni Sanayi Sitesi ile ilgili AK Parti Bolu Milletvekilleri Arzu Aydın ve Fehmi Küpçü'ye çağrıda bulundu.
Burada en büyük görev, tekrar ediyorum, Fehmi Küpçü'ye ve Arzu Aydın'a düşmektedir. Eğer Bolu'yu seviyorlarsa, eğer Bolu'nun yarınlarını düşünüyorlarsa, eğer Bolu'nun esnafını, Bolu'nun halkını, Bolu'nun yarınlardaki bu esnafların çoluğunu çocuğunu düşünüyorlarsa lütfen ama lütfen altı Aralık'taki ihaleye girsinler.
Bolu C H P İl Genel Meclisi Grup Başkan Vekili Erhan Beykoz, Mengen İl Genel Meclisi Üyesi Eyüp Beşli, Kıbrıscık İl Genel Meclisi Üyesi Alaaddin Karadoğan ve C H P İl Genel Meclisi Üyesi Erdal Tombak ile Yeni Sanayi Sitesi'nde bir araya geldi. altı Aralık iki bin yirmi bir Pazartesi günü TOKİ tarafından ihaleye çıkarılacak olan Yeni Sanayi Sitesi hakkında açıklamalarda bulunan Beykoz, esnafın yararına kararlar alınmasını istediklerini dile getirdi, projeye ilişkin detaylı bilgi verdi.
Proje alanı beş yüz altmış yedi bin metrekare. yüz seksen üç bin metrekaresi kapalı açık inşaat alanı, yetmiş bin metrekaresi belediyenin imar yolları, üç yüz bin metrekaresi de sosyal donatı alanları. İşte buralarda itfaiye, cami, site yönetiminin ve sağlık birimlerinin yapılacağı yerler. Bu proje başlarken iki bin on iki yılında alınan karardan sonra iki bin on sekiz yılında ilk kazma vurulduğunda bu projenin başında Valilik, Bolu Belediyesi, BESOB ve Ticaret Odası vardı. Buranın sekreteryasının tamamını, e, BESOB karşıladı. dokuz yüz seksen sekiz tane iş yeri yüz seksen üç bin metrekarede burada hayata geçecekti.
Beykoz, iki bin on dokuz yılından bu yana devam eden koronavirüs salgınının etkisiyle işletici ve yüklenici firmanın işlerine son verdiğine dikkat çekerek yeni sanayi sitesinin atıl kaldığını belirtti. Altyapı, elektrik, doğalgaz, peyzaj, yol ve kaldırım yeri iş yeri sahiplerine yüklenecek olmasının maliyetleri artıracağını vurguladı.
İlk proje çıktığında yaklaşık üç yüz bin lira, üç yüz altmış bin lira gibi bir rakam çıktığında arkadaşlarımızın, oradaki esnaf arkadaşlarımızın çok ciddi tepki göstermelerine rağmen şimdiki rakamların ne olacağını da kestirmek mümkün değil. iki bin on dokuz yılı sonrası tüm dünyayı sarsan pandemiden dolayı burası işletici, yüklenici firmanın da yasadan aldığı yetkiyle işlerine son verdi. Yaklaşık iki yıldır burası yatmakta ve burada herhangi bir çalışmada olmamakta. iki bin on dokuz yılında yapılan protokolle altyapı, elektrik, doğalgaz, peyzaj, yol ve kaldırım işyerleri sahiplerine yüklenecek olması bu maliyetleri artıracaktır. Bu konuda çeşitli çalışmaların yapılması için de İlgili yetkililerin, vekillerimizin, siyasilerimizin, valiliğimizin ve ticaret odamızın acil harekete geçmesi gerekiyor.
Beykoz, TOKİ tarafından yapılacak ihaleyi takip etme noktasında en büyük görevinde milletvekilleri Aydın ve Küpçü'ye düştüğünün altını çizdi.
altı Aralık'ta yapılacak, TOKİ tarafından yapılacak ihaleyi lütfen ama lütfen vekillerimiz, belediyemiz, valiliğimiz, ticaret odamız ve BESOB sanayiden alacakları direkt ilgili olan Demirciler Odası, Sanayi Derneği'nden alacağı kişiler de TOKİ'deki yapılacak ihalenin takip edilmesi gerekmektedir. Aksi halde bu iş TOKİ'nin kucağına bırakılmamalıdır. Burada en büyük görev, tekrar ediyorum, Fehmi Küpçü'ye ve Arzu Aydın'a düşmektedir. Eğer Bolu'yu seviyorlarsa, eğer Bolu'nun yarınlarını düşünüyorlarsa, eğer Bolu'nun esnafını, Bolu'nun halkını, Bolu'nun yarınlardaki bu esnafların çoluğunu çocuğunu düşünüyorlarsa lütfen ama lütfen altı Aralık'taki ihaleye girsinler. altı Aralık'taki ihaleyi mutlaka takip edip esnafın lehine sonuçlanacak şekilde bir karara kendileri de imza atsınlar.
C H P Grup Başkan Vekili Erhan Beykoz açıklamasının sonunda hazırlanan şartnameye de değindi. Esnafın bundan haberdar olmadığına işaret etti. Bir farkındalık yaratmak ve öncülük yapmak adına konuyla ilgili gerekenin yapılmasını istediklerini ifade etti. Kamuoyunu bilgilendirdiklerini söyledi.
Şu elimde görmüş olduğunuz şu daha evvel sanayi esnafının iki bin on dokuz yılında valiliğe vermiş olduğu istekleriyle ilgili bir önergeleri, bir çalışmaları, şu sanayinin kendisi, daha evvel yapılan protokol, bunların tamamını ben sanayi esnafından aldım. Elbette ki sanayi esnafının haberi olmadan, sanayi esnafından teknik bilgileri ve yarınlarla ilgili neler düşündüklerini öğrenmeden buralara gelip kendi bireysel çalışmamıza bu açıklamayı yapmamız çok doğru olmayacaktı. Kendilerinin bilgileri var, Sanayi Derneği'nin bilgisi var, dernek yöneticilerinin bilgisi var. Yani oradaki bütün esnafın da bir bilgisi dahilinde, hatta en son görüşmeleri de dün akşam yaptık. Kendileriyle son mütabakat sağladık. Ondan sonra bu açıklamaya gerek duyduk.